Evet.
Okullar kapandıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı okulları köy muhtarlıklarına devretti.
Tamam. Aa, ne bu çamlar?
Köy muhtarlıkları okulların bakımını yapıp bir kültür merkezi haline getirmek üzere tavsiyelerde bulundular. Ancak bazı köyler bunu başardı, bazıları da başaramadı. Demirören köylüleri bu konuda başarısızlığa uğradıkları apaçık görülmekte. Okul çok harap bir vaziyette. Oysa bu büyük bir değer. Her zaman bu değer bulunmaz. Bir taş bina ne kadar güzel. Bunun iki tane dersliği var, bir tane lojmanı var. Bir yeri, dersliğin bir tanesini bir köy müzesi haline getirseler, köy tarım aletlerini burada sergileseler, bir şeyini salon haline, kültür salonu haline getirseler ve orada düğünlerini, bayramlarını yapsalar, törenlerini yapsalar. Sadece çatısına bakmak yetiyor. Üzerine bir saç geçirilecek bunun, çatısı yapılacak. Bu taş duvarlar uzun yıllar yaşayabilecek kudret. Değer de Pelitözü'nde var.
Yazık değil mi şu?
Pelitözü'ne sağlık ocağı yaptı devlet. Sağlık ocağını sonra boşalttı.
Heh, o da aynı oldu.
Doktor vardı, hemşire vardı, ebe vardı. Köyün doğumlarını
Evet.
Manyak.
denetim altında tutuyorlardı. Hastalıklara karşı doktor yakından müdahale imkanı vardı. O kadar rahattı ki. Tabii böyle sağlık ocakları, sağlık evleri bazı köylere bir hamle olarak bir zamanlar yetmişli yıllarda yapıldı. Örneğin Çobanlar Köyü'ne bir sağlık ocağı değil de sağlık evi altında, sağlık ocağından daha geniş teşkilatlı doktoru bulunan, sürekli doktoru bulunan bir sağlık evi yaptı. Orada Pelitözü'nde adeta hayvan ahırına döndü. Hayvan ahırına köylüler bakmadı. Tüh, yazık. Çok yazık. Utanç verici bir olay. Son derece yazık. Ya. En azından köylü bakmadığı yerde devlet sahip çıkmalı buna. Devlet gelmeli. Köye gelmeli devlet. Bu köyün bağlı olduğu ilçenin kaymakamı var, belediye başkanı var. Daha başka örgütler var, Milli Eğitim Müdürlüğü var. Sahip çıkmalılar. Madem ki köylü sahip çıkmıyor değerlerine, e, merkezi hükümet sahip çıkmalı. Buraya para harcanmış. Bugünkü parayla milyarlar dökülmüş buraya. Bu milyarların toprağa karışmasının anlamı nedir? Bu memleket bunlardan çok zarar görüyor. Ya. Hadi gel.
Gel.
Aynen.